Bedava ya. Yok mu burada? Ha, hoca oradaymış. Üşüdünüz mü hocam?
He?
Üşüdünüz mü?
Yok, üşümedim ben ya. Yedi tür balon balığı var Antalya Körfezi'nde, yani Akdeniz'de. Bazı bilim adamları bunun altı tür olduğunu belirtiyor ama yedi tür. Ee, bu türlerin hemen hemen hepsi Kızıldeniz orijinli. Ee, kıyıda, kıyılarımızda iki tür var. Yapılan çalışmalarda bu iki türün e, etinin daha zehirli olduğu belirtilmiş. Bunlardan ilki, en zehirlisi, çok küçük bir balon balığı var. Sarı balon balığı olarak adlandırdığımız kum renginde. Bunun e, etinde e, toksinin daha çok, e, tetrodotoksinin daha çok olduğu belirtilmiş. Sonra en büyük tür olan Lagocephalus scleratus dediğimiz tür balon balığında zehir daha fazla. Hepsinde zehir var ama bu ikisi çok yüksek düzeyde e, toksin üretiyor.
Kaç yıldır ülkemizde görülüyor hocam bu?
Yaklaşık yirmi yılı buldu. yirmi yıldan bu yana kıyılarımızda bu balon balıkları balıkçılar tarafından yakalanıyor.
Popülasyon artıyor mu hocam? Nasıl durum?
Şu anda popülasyon, bakın e, izledik, etrafımız hep ufak balon balığı, o bahsettiğim toksini yüksek olan olan türden etrafımızda sürekli olarak dolaşıyorlar. Bizle beraber dolaşıyorlar. E, popülasyon azalmadı. E, devam ediyor. Yani artış devam ediyor. E, bununla ilgili sürekli olarak uyarıyoruz. Bakanlığın da karaya çıkarılması, getirilmesi yasak. Yani sadece kuyruğunu getirecekler bakanlığın e, sirkülerine göre. Ancak vatandaşlarımız biz yedik, bize bir şey olmadı şeklinde yaklaşıyorlar. E, belli insanın e, bu toksini belli bir seviyeye kadar tolere etme durumu var. O seviyeyi geçerseniz e, sizi bu e, toksin zehirliyor. Zannediyorum İskenderun tarafında yaşanan olay da bu. Yani e, büyük o büyük olan türü yakaladılar.
E, temizlediler ve e, yediler. O toksin e, vücudun kaldırabileceği düzeyi aştı. Böyle bir olay olduğunu tahmin ediyorum. Biz en sağlıklısı tüketmemek. İşte yani siz bu dozu ayarlayamazsınız. Dolayısıyla e, bu tür vakalar yaşanır. Biz defalarca vatandaşlarımızı uyarıyoruz bu konuda yemeyin diye. Ancak hiçbir kimse bu bizim uyarılarımıza dikkat etmiyor. Zaman zaman bizim bu bölgede de biz yedik bir şey, bir şey olmadı bize şeklinde yaklaşımlar var. Bu bir anlık olaydır. E, olduğu anda zaten olay bitmiştir. En iyisi hiçbir şekilde yememek. Yani o küçük balondaki toksinin daha yüksek olduğu belirtilmiş. Ee, bayatladığı zaman, biraz bayatlamaya yaklaştığı zaman gonadları, e, karaciğeri dağılım yapar. Bu organlarında yüksek olduğu, her tarafında yüksek e, toksinin olduğu, balığın bütün e, dokularında toksinin olduğu ama bu organlarda yüksek olduğu belirtiliyor. Bu organların dağılması durumunda, yani biraz ezilme, balığın ezilmesi neticesinde veyahut da biraz bayatlamaya yüz tuttuğunda iç organları dağılım yapar. İşte o zaman balığın eti en tehlikeli hale gelebilir. Ee, hiç protein kökenli olmadığı için hiçbir şekilde e, bozulmuyor. Dolayısıyla toksin e, tehlikeli bir toksin. Yani mikroorganizmalarda da var bu toksin. Bunlara ne kadar işlem uygularsanız uygulayın e, zehirlenme vakaları yaşanıyor. Rahat şöyle uzan, kal orada ya rahatlarsın. Boğuşurken e, sağından solundan su girebilir, panikletebilir. Yere yatıyorsun, uzanıyorsun. E, o şekilde nefes alıyor.
Stres yaptım, o da biraz özgüvenimi kırdı açıkçası.
Ya stres yapma. Ben sana diyorum ki yapma. Bir de paleti göğsünde giyeceksin. Şuralarda da düşer. Kıyafet değiştiriyorlar. Tamam hadi gel gel gel.
Bunu yiyor.
Yiyor.
Yani evet, balon balığının düşmanı asla kesinlikle yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi ödeme yapılacak.
Küçüğü. Aslan balığı.
İki yıl boyunca
Valim, valim aslan balığı diyor değil mi?
Aynı. İnşallah hepsini yiyordur. <laughs>